Nasıl gidiyor?
Anne.
Hadi bir daha Elif.
Hadi bir daha Elif Su.
Elif gamgam oyna hadi. Koy annesi yere koy.
Aç hele onu.
Karnını düzle, karnını düzle hele açtı fermuarını annesi.
Hadi gel.
Reşit abi. Harun abi bir daha açsana.
Düzle, heh, düzle tamam.
Oyna kızım.
Dur şunu aç. Hadi çal. Çal. Çal Reşit.
Çal artık.
Arkasına git. Arkasına geç.
Arkasına döndür, arkasına döndür.
Yüzü oraya dönsün. Reşit öbür tarafa dön.
Arkadan da çeksin, arkadan çeksin. Bırak.
Babacım. Elif.
Babaya dön kızım babaya.
Elif Su.
Hadi şimdi oyna. Oyna kızım.
Ben
Elif. Ben değil ya.
Kızın konsantrasyonunu da.
Okan abi, giderken hafıza kartını bana bıraksana.
Efendim.
Ya ne kadar dandik bunlar
Sebep?
Zaten kullanmayacaksın sen telefonu.
ya.
Sen gelene kadar ben kullanayım.
Öyle mi diyorsun?
Bir açıyorum yırtık çıkıyor.
Geldiğimde alırım.
Tamam.
Çakarım.
Tamam.
Yok abi yok.
Tamam.
Şu ayak.